Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz pestil kavurması. Şeker girmeyen pekmezle tatlandırmış olduğum tatlımızın hemen yapım aşamasına geçelim. Pestilimizi ilk olarak doğruyoruz. Pestilim çok yumuşak olduğu için elle kesmeyi tercih ettim. Kestikten sonra iyice yıkayıp ve süzüyoruz. Gördüğünüz gibi iyice süzdükten sonra tabağıma aldım. Daha sonra tavamıza göz kararı sıvı yağımı bırakıp üç yumurtamı çırpıp hemen ilave ediyorum. Yumurtalarımızı iyice tavaya yayıp piştikten sonra kaşık yardımıyla böleceğim. Dediğim gibi kaşık yardımıyla parçalara bölüyorum. Yumurtamızın piştiğinden emin olduktan sonra içerisine pestillerimi ilave edeceğim. Yalnız pestilimi ilave etmeden önce yumurtalarımı fazla yandırmıyorum. Dediğim gibi ocağımızın altını da orta ateşte tutmamız gerekiyor. Pestillerimizi mutlaka yıkayıp süzmemiz gerekiyor. Yumuşamış pestillerimizi bıraktığımız zaman arkadaşlar pestilimiz daha çabuk kavrulacaktır. Evet, hemen yıkayıp süzmüş olduğum pestillerimi de ilave ediyorum. İlave ettikten sonra hızlıca karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan hemen sonra yarım çay bardağı pekmezimi ilave edeceğim. Karıştırma işlemini bir otuz saniye kadar yapın. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı pekmezinizi ilave edin. Tekrar yinelemek istiyorum. Ocağınız yüksek ateşte olmamalı bu işlemi yaparken. İyice karıştırdıktan sonra hemen yarım çay bardağı pekmezimi de ilave ediyorum. Çok sağlıklı ve eski dönemlerde yapılan bir tatlı. Arkadaşlar, atalarımız bu tatlıyı yapıp ekmekle tüketiyorlarmış. Bizim bölgedeki yaşı ileri olan tüm insanlar bu tatlıyı bilirler.
Evet, karıştırmaya devam ediyorum. Pekmezimizi bıraktıktan bir iki dakika boyunca böyle karıştırıp altını söndürüp servis tabağına alabiliriz. Evet, karıştırma işlemi de bitti. Hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Sunum tabağıma alabilirim. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka tarifte buluşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.